1954 yılında kurulmuş olan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Kurumumuz 3500 kişiyle faaliyetlerini yürütüyor. Denizde ve karada yürüttüğü çalışmalarla beraber giderek artan bir ivmeyle Türkiye'nin doğalgaz ve petrol ihtiyacını karşılamaya yönelik çalışmalarını hızla devam ettirmekte. Bu arada bizim için bütün bu çalışma sürecinde en önemli konulardan birisi milli insan kaynağımızı, gençlerimizi değerlendirebilmek ve insanlarımıza, gençlerimize yatırım yapabilmek. Gençlerimiz zorlu bir yarış sürecinin içerisinden geçtiler. Üniversite sınavı için hazırlandılar. Yoğun bir süreç yaşadılar. Bu sürecin sonunda aslında şimdi tercih aşamasındalar. Onlar için umut dolu, onlara umut veren bir gelişmeyi de aktarmak isteriz ki biz de onları düşünüyoruz. Onlar için hazırlanıyoruz. Onların geleceğini hazırlamaya gayret ediyoruz. Bu çerçeve içerisinde gençlerimizin geleceğine yatırım yapmak için, onlara inancımızı göstermek için iki ana çalışmamız var. Bunlardan bir tanesi lisans öğrencileri için yer bilimleri ve petrol mühendisleri disiplinlerini ilk 25 bin içerisinde tercih eden öğrenciler için aylık 6 bin lira burs imkanı bu yılda 12 ay olarak ödenecektir. 4 yıl boyunca başarıya bağlı olarak ödenecektir. Artı bitirdiklerinde de iş garantisi imkanı sağlamaktayız. İkinci olarak ise Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitemizle beraber müştereken yürüttüğümüz meslekteki ara eleman ihtiyacını karşılamaya yönelik, teknisyen ihtiyacını karşılamaya yönelik bir çalışma. Yepyeni iki tane bölüm Çaycuma Meslek Yüksekokulu'nda açıldı. Gerek üniversitemiz, gerek biz yurt dışından öğretim görevlisi desteğiyle beraber burayı destekliyoruz. Bu bölümler bir yıl İngilizce hazırlık programıyla beraber toplam 3 yıllık bir bölüm olacak. Açık Deniz Teknolojileri, Sondaj Teknolojileri bölümü ve Açık Deniz, Deniz Tabanı Uygulamaları bölümü olarak faaliyet gösterecek. Bu bölümlerin her birinde 30 öğrenci olacak. Her bir öğrenciye de aylık 3000 lira yine 12 ay boyunca ödenecek ve işe alım önceliği tanınacak. İngilizce hazırlık eğitimi yapılacak ve derslerin %30'u İngilizce olarak verilecek. Buradan mezun olan genç kardeşlerimiz dünya petrol sektörü içinde rekabet edebilir düzeyde üretken halde olacaklar. Tercih aşamasında bu bahsettiğim bölümleri tercih edecek olan öğrenciler gerek kurumumuzun gerek kurumumuza bağlı iştiraklerimizin web sitelerinden, sosyal medya imkanlarından yararlanarak bize ulaşabilirler ve başvurularını yapabilirler. ÖSYM'nin kılavuz kitapçığının içerisinde de adres edilmiş durumda, tanımlanmış durumda. Nasıl ve ne şartlarda başvuru yapılabileceği orada da detaylı bulunabilir. Tabii bu çalışmaların hepsi Yükseköğretim Kurumumuzla birlikte müştereken yürüttüğümüz çalışmalar. Başta YÖK Başkanımız ve değerli kurul üyelerimiz olmak üzere kendilerine teşekkür ediyoruz bu çalışmalara sağladıkları katkı ve desteklerden dolayı. Müştereken yürüyen bu çalışmalar gençlerimiz için daha da çok fırsatlar ileride oluşturacaktır diye ümit ediyorum. Biz gençlerimize güveniyoruz, geleceğimize güveniyoruz. Gençlerimizle beraber geleceğin daha aydınlık olacağını düşünüyoruz.